Selam dostlar. One Shot serimizin bu bölümünde çıkartma kapsülü 2 açacağız. Bildiğiniz gibi Crown Foil bu kapsülde bulunuyor. Efsanelerden biri. Yaklaşık olarak 24.000 lira bir fiyata sahip. Umarım çıkartmayı başarırız. Nedense bu kapsül bug'lı dostlar. Daha önce topluluk çıkartma kapsülünde böyle bir sorun yaşamıştım. Bu seferlik idare edin. Hazırsanız şansımızı deneyelim. Evet, başaramadık. Yanlış görmediysem geçmedi bile. En azından bir geçseydi de görseydik. Sağlık olsun. Video hoşunuza gittiyse like atmayı, destek olmak için abone olmayı unutmayın dostlar. Yeni videolarda görüşmek üzere.